Suyun gitmesi için betondan kanallar var. Onlardan olsaydı bu çile çekilmezdi.
Ödemiş'in Artıcak Mahallesi Subatan Yaylası sakinleri kilit taşı ile döşenmiş yolun kış aylarında yağmur yağdığında dağdan gelen suyun yollarını sular altında bırakmasına isyan etti. Yağmur sularının taşması sonucu evlere, tarlalara ve hayvan damlarına da zarar verdiğini belirten vatandaşlar yetkililerden sorunun çözülmesini talep etti.
Beton borular var büyük.
Subatan Yaylası sakinleri Yerelgüç ekibine verdikleri röportajda kilit taşı ile döşenmiş yolun kış aylarında adeta bir kabusa dönüştüğünü dile getirdiler.
Mesela çıkışın mesela gördüğünüz şekilde biraz da indirmemizi istiyoruz.
Artıcak Mahallesi Subatan Yaylası'nda oturan Veysel Böcek şikayetlerini şöyle dile getirdi.
Evlerimize sular bastı. Onların zararlarını kendimiz çözdük. Birçok kez kendimiz temizledik yollarımızı. Kaç sefer söyledik, ta, muhtarlarımız da ilgilendi ama sağ olsunlar daha hiçbir gelen gidenimiz yok. Bizim tek isteğimiz bu yolun daha güzel, yani temizlenmesi, düzeltilmesi ve de, de sunduğumuz gibi o gösterdiğimiz yer mazgal konması. Hani tek isteğimiz bu. Ee, gördüğünüz şekilde evimize yukarıdan gelen çay, burada toprak birikti. Benim hayvanlarıma altına girdi. Samanlarım, yoncalarım su altında kaldı. Atmak zorunda kaldım. Ve bu zararı yine bana. O kadar yani uğraştık, söyledik, söylettirdik. Kimse bize yardımcı olmadı. Burası kilit taşı olmadan önce bizim bu görmüş olduğunuz yolun e, şrampol dediğimiz bir şeyimiz vardı. Kendimiz traktörlerle kendimize yapıyorduk. Yeri geldi graderlerle de yapabiliyordu. Daha önce iyiydi ama döşeme olduğunda daha çok sevindik. Niye? Yolumuz açıldı, genişledi, daha güzel oldu. Fakat e, yolun sonunda bir rampa olduğu için, yüksek olduğu için bizim bu sularımız orada kalıyor. Ve orada kaldığı için de bizim bu pislik, çamur dediğimiz kum buraya biriktiği için ha, biz de zarar görüyoruz. Ama bunu önlemek için de yukarıda demin gezmiş olduğumuz, görmüş olduğumuz eski hendek. O hendeği canlandırmasını istiyoruz. Artık yol olmasın. Eski hendek yol olmasın. Eski haline gelsin. Burada herkes hani rahatlasın yani.
Sakinlerinden Rasim Böcek şunları söyledi.
Adım soyadım Rasim Böcek. Bu mahallede oturuyor. Yağmurların yağmasıyla bu dağlardan gelen bütün sular burada toplanıp, yani çok bir su geliyor aşırı yağmurlarda. Burada ileride yol biraz da meyili düşük olması gerekiyor. Meyil olmadığından bu gördüğünüz toprak burada çok yığılıyor. Ondan geçilmiyor yani. Çamur oluyor yolumuz. Bunun yüzünden burada bu yolun bir temizlenmesi, ne gerekiyorsa yapılmasını istiyoruz. Ya çözümü şu, şu yolun biraz aşağı indirilmesi ilerisinin, bu yol burada, bu su, gelen sular burada birikmemesi. Burası da sıyrılması, toprağı falan sıyrılması. Buranın altında mesela şey var, döşeme var. Şu anda gördüğünüz gibi e, döşemenin üstünde iki karış toprak var. Bu mahallede aşağı yukarı on bir on iki tane e, ev var. Oturan kişiler var.
Bu mahalle ileri kadar gidiyor. Bu mahalledeki bütün arkadaşlar yani bundan şikayetçi.
Yaylası sakinlerinden Abide Balcı şunları söyledi.
Ee, bu yolların düzelmesini istiyoruz. Ee, sırfı çamurun içinden geçiyoruz yazın. Ee, yükselmesini istiyoruz yetkililerden. Hani düzgün olmasını istiyoruz. Hani bir araba geldi mi, yağmur yağdı mı, su çamur oldu mu? Öbür tarafta bekliyoruz, arabada iniyoruz. Çamur olduğu için. Hani düzelmesini istiyoruz ya, yolun düzelmesine. Hani şikayetçiyiz. Ee, kum hali daha iyiydi. Bu taş, taş döşenmeden evvel daha iyiydi bunun şeysi. Şimdi çok pis. Taş döşendi, hiçbir önemi yok taşın. Dağdan gelen su oraya girse hendeki daha iyi olur. O kadar pislenmez coması burası.
Sakinlerinden Mehmet Dağdelen şikayetlerinden şöyle bahsetti.
İsmim Mehmet Dağdelen. Buranın sakinlerin, sakinlerinden biriyim. Yağmur çok yağdığı zaman dağdan gelen sel yolu toprakla dolduruyor. Doldurduğu zaman gerek komşular gerek bizler mağdur oluyoruz. Geçmemiz mümkün olmuyor. Yol yapıldı, Allah razı olsun, güzel yaptılar. Üst kısmını dağda, dağdan gelen yere şöyle güzel yaptılar. Ama bu taraf olmadı. Oluk yok kenarda. Kenarda oluk olmayınca dağdan gelen su burada milleniyor. Millendiği zaman da yol geçilmez oluyor. Bunun düzelmesi için sol tarafta olduğu gibi ileriye kadar kanal olması lazım. Sağ taraf biraz daha şöyle balık sırtı gibi olması gerekir ki yani bunca yapılan şey günah, masraf yapıldı ama tam ol, istenilen bir şekilde olmadı. Aşağı yukarı yirmi santim, yarım metreye yakın su geliyor bazen yağmur yağdığı zaman. E bu buradaki komşulara zarar veriyor. Suyun gitmesi için betondan kanallar var. Onlardan olsaydı bu çile çekilmezdi. Bunun önlemine bakarlarsa, alırlarsa biz de memnun oluruz. Mağdur olmayız. İyi olur. Yani yetkililerden bunun bir çaresini bakılmasını istiyoruz.
Subatan Yaylası sakinlerinden Yıldız Böcek şunları söyledi.
Evet, burada çok yapılacak şeyimiz var. Çok sıkıntı çekiyoruz. Şu an en iyi hali şimdilik. Yağmur yaş yağdı mı her yakı gölleniyor. Su birikiyor, olmuyor. Yetkililerden yardım bekliyoruz.
Artıcak Mahallesi'nde oturan Muammer Aksoy şunları kaydetti.
Zamanından söyledik bu yolları bu şekilde yapın diye. E, müteahhite verilen yol ne varsa düz bastı yaptılar gittiler, bu hale geldi. Bu dağdan gelen bir dere önünden hani akan bir suyu nasıl zapt edeceksin?
E, burasının doldurulup hani tesviyeli, tesviyesi olması lazım. Tesviyesini yapmadılar. Sıradan yaptılar, gittiler. Dağdan gelen su oluyor. Yeri geldiği zaman adam götürecek kadar. E, biz yolu bu. Nereden gelip geçeceksin? Ara, araçla bile geçemediğin zaman oluyor. Hani her tarafı şey olduğu için, düz olduğu için. Ama bir tarafı şeyli olsa araçla geçebilirdin. Yağmur yağdığı zaman, başka zaman da az bir su devamlı gelmeye başladı mı yayan geçilmiyor. Ha şimdi her taraf bak çamur, toz, toprak içinde. Bizim paralarımız hani çarçur olup gidiyor. Bir daha gelecek, bir daha yapacak. Hep bu, bu ilgisizlik. Yani takipsizlikten bu şeylerin yüzde sekseni. Muhtarlığa şikayette bulunduk. Bulunuyoruz, hala bulunuyoruz. Tamam deneye geçiyor, tamam deneye geçiyor. Sökülüp yeniden yapılması lazım tesviyeli olarak.